Ayhan Çocuk'a hoş geldiniz. Ben sazı danışmanı Alparslan. Bugün size Baby Home 970 deri ekskluzif modelimizi tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Ekskluzif modelimiz tamamen elit ana kucaklarıyla beraber Avrupa standartlarına göre tamamen testlerden geçmiştir. Özel bel desteği, Avrupa özel kumaşı güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmamaktadır. Özel derimiz Eva deridir. Güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmıyor. Tentesi tamamen kapanabilme özelliği mevcuttur. Şuraya doğru açtığın zaman oturup yatmasını ayarlanabiliyor. Çift yönlü olarak kullanabilirsiniz. Boyunuza göre ayarlanabiliyor. Bir de alt sepeti var. Geniş alt sepeti. Üstü tamamen deridendir. Bu da yağmurlu havalarda herhangi bir şekilde ezilmemektedir. Fren sistemi tek kademeli açılıp kapanabiliyor. Ve şu an Türkiye'nin en hafif travel sistem bebek arabasıdır. İddia ediyorum çünkü bak şöyle tek parmaklı ile rahat şekilde taşınabiliyor. Böylece 970 ekskluzif modelimizi tanıtmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler.